Edward Paisnel bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında Kanal Adaları'nda bir düzineden fazla tecavüz ve saldırı gerçekleştirerek suç tarihindeki yerini Jersey canavarı olarak aldı. on yıldan fazla bir süredir Jersey Kanal Adaları'ndaki sakinler evlerinde maskeli, davetsiz bir misafir bulmaktan korktular. O dönemlerde burada alarm sistemi yoktu. Ev telefonları kablonun kesilmesiyle kolayca yok edilebilirdi. Bu nedenle bir düzineden fazla kadın ve çocuk Jersey canavarı olarak bilinen meçhul insanla karşılaştı. Erimiş deriye benzeyen bir maskeyle, duygusuz şekliyle bin dokuz yüz elli yedi ve bin dokuz yüz yetmiş bir arasında on üçten fazla insanı takip etti, onlara saldırdı, sodomize etti. Günün sonunda belki de en rahatsız edici şey polislerin maskenin altında keşfettiği adamdı. Çünkü o normal görünen bir aile babasıydı. Edward'ın maskesi. Edward o dönemlerde kırk altı yaşındaydı. Şiddet geçmişi yoktu. Karısı Joan ve çocuklarıyla beraber yaşıyordu. Hatta bir Noel'de yetimler için Noel Baba kılığına bile girmişti. on dört yıllık saldırılardan ve polise gönderdiği alaycı bir mektuptan sonra tesadüfen yakalandı ve arkasında satanizmin kanıtlarını bıraktı. Edward bin dokuz yüz yirmi beşte dünyaya geldi. Doğumunun kesin tarihi ve yeri belirsiz. Edward'ın varlıklı bir aileden geldiği biliniyor. Birleşik Krallık bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya'ya savaş ilan ettiğinde açlıktan ölmek üzere olan ailesine vermek için yiyecek çaldı ve kısa bir süre için hapse girdi. Jersey'nin güney sahili. Edward'ın suçları bin dokuz yüz elli yedinin başlarında o rezil lakabını kazanmadan ve Jersey canavarı maskesini takmadan çok daha önce başladı. Edward yüzünde atkıyla Monte Lappe semtinde otobüs bekleyen genç bir kadına yanaştı. otuz iki yaşındaki kadının boynuna ip bağladı, onu yakınlardaki bir tarlaya zorla götürdü ve saldırdı. Otobüs duraklarını hedeflemek ve izole alanları kullanmak onun çalışma şekliydi. Mart ayında aynı şekilde yirmi yaşındaki bir kadına saldırmıştı. Bunu Temmuz'da, ardından bin dokuz yüz elli dokuzun Ekim ayında tekrarladı. Kurbanlarının tümü saldırganlarını küf kokusuna sahip olarak tanımladılar. Bir yıl içerisinde o koku evlere kadar gelecekti.
on iki yaşındaki bir çocuk uyandığında yatak odasında bir adam bulduğunda tarihler bin dokuz yüz altmışın Sevgililer Günü'ydü. Davetsiz misafir onu dışarıya çıkarttı, yakındaki bir alana zorla götürdü. Edward bu anlarda bir ip kullandı. Bu kez Mart ayında bir otobüs durağındaki kadın yakınlarda park etmiş olan bir adama kendisini bırakıp bırakamayacağını sordu. O adam Edward'tı. Ardından kırk üç yaşındaki bir kadının uzaktaki evini hedef aldı. Kadın gece vaktinde endişe verici bir gürültüyle uyandı. Hemen polisi aramayı denedi. Ama Edward telefon hatlarını çoktan kesmişti. Şiddet onunla yüzleşmesine karşın kadın kaçmayı ve yardım bulmayı başardı. Edward bu kez on dört yaşındaki bir çocuğun yatak odasını işgal etti. Bu andan sonra yalnızca çocukları hedef almaya başladı. Çocuk uyandığında gölgelerden onu izlerken buldu. Tam o anda yüksek sesle çığlık attı ve kaçtı. Yine Temmuz ayında sekiz yaşındaki bir çocuk odasından alındı ve bir tarlaya zorla götürüldü. Ekipler her yerde Edward'ı arıyorlardı. Yeterince uzun bir zamandır onu bulamamışlardı. Şüpheli listesinde Edward da vardı. Aralarında Edward'ın da bulunduğu on üç kişi parmak izi vermeyi reddettiğinde şüpheli listesi epey bir daraldı. Yetkililer her şeyi yakınlardaki bir balıkçının adamlarının yaptığına inanıyorlardı. Ancak ellerindeki tek kanıt onların eksantrik insanlar olduğuydu. Polisler kanunlara aykırı bir şekilde davrandı ve Alfonso adındaki bu balıkçının fotoğraflarını her yere astı. Halk kısa bir zaman sonra balıkçının evini yaktı. Alfonso bu olaydan sonra adayı tamamen terk etti. Ancak o gittikten sonra bile Jersey canavarı saldırılarına devam etti. Nisan bin dokuz yüz altmış birde bu kez üç çocuk onun kıskacı altına girdi. Edward bakımı altındaki çocuklarla beraber topluluk evlerinde gönüllü olarak çalışıyordu. Edward hem personele hem de yardım etmesi istenen yetimlere kötü davrandığı gerekçesiyle suçlandı. Bunların hiçbirisi rapor edilmedi. Ancak polisler onun bir şeyler karıştırdığını düşünüyorlardı. Failin kırk ile kırk beş yaşları arasında bir yetmiş boyunda bir maske ya da eşarp taktığı tahmin ediliyordu. Fail berbat kokuyordu. Akşam yirmi iki ile sıfır üç saatleri arasında saldırı düzenliyordu. Yatak odası pencerelerinden evleri işgal ediyordu, elinde bir el feneri vardı. Ancak Jersey canavarı kısa bir zaman sonra ortadan kayboldu. bin dokuz yüz altmış üçte geri dönecekti.
İki yıllık sessizliğin ardından Jersey canavarı yeniden ortaya çıktı. O yılın Nisan ve Kasım ayında dört kız ve bir erkek çocuğunu esir aldı. Bu olaydan sonra iki yıl daha ortadan kayboldu. Ta ki bin dokuz yüz altmış altıda polis karakoluna alaycı bir mektup gönderene kadar. Mektubun yazarı kusursuz bir suç işlediğini gururla ilan ediyordu. Polisleri yetersiz oldukları için azarlıyordu. Yaptıklarının yeterince tatmin edici olmadığını, iki kişinin daha mağdur olacağını belirtiyordu. O yılın Ağustos ayında on dört yaşındaki bir kız evinden kaçırıldı. Biraz sonra yakınlarda bir yerde yaralı bir halde bulundu. Aynı şey Ağustos bin dokuz yüz yetmişte on dört yaşındaki başka bir çocuğun daha başına geldi. Çocuk yetkililere saldırganın maske taktığını aktardı. Bir yıl sonra çalıntı bir araçla kırmızı ışıkta geçtiği için kırk altı yaşındaki Edward durduruldu. Bir daha Jersey canavarı maskesini asla takamayacaktı. Polis aracın içerisinde siyah bir peruk buldu. Aynı şekilde kordonlar, bantlar ve ilginç bir maske de vardı. Aracın içerisinde manşetlerinde ve omuzlarında çivi olan bir yağmurluk vardı. Üzerinde de bir el feneri. Edward bir seks partisine gittiğini iddia etti. Ama yine de ekipler onu gözaltına aldılar. Evinde yapılan aramada yerel mülklerin fotoğraflarının bulunduğu gizli bir oda, bir kılıç ve okült ve kara büyü üzerine kitaplarla kaplı bir sunak vardı. Edward'ın davası yirmi dokuz Kasım'da başladı. Jürinin onu suçlu bulması sadece otuz sekiz dakika sürdü. altı kurbanı vardı. on üç ayrı davadan yargılanıyordu. Edward dava sonrasında otuz yıl ceza aldı. Ancak bin dokuz yüz doksan birde insanları şaşkına çeviren bir karar verildi. Edward bin dokuz yüz doksan birde iyi halden serbest bırakıldı ve üç yıl sonra kalp krizinden öldü. Bugün bile çeşitli çocuk evlerinde yaptığı suistimallerin kanıtları gün yüzüne çıkmaya devam ediyor.